İnsanlar ayetleri okuyup anlamaktan uzak duruyorlar. Bakın Allah öyle bir ibretlik bir ders verdi ki bize, Kehf suresinde ileride gelecek ama şeyimiz bahsetti diye birkaç noktayı anlatalım. Cenab-ı Musa aleyhisselam. Musa aleyhisselam, bakın dikkat edin. Ulul azm peygamberlerinden olmasıyla birlikte ledun ilmik ağırlığı kendisinde yok henüz. Allah yani burayı neden anlamaktan kaçıyor? Hani diyorlar ya hani Allah'la arama kimseyi koyma. Bu şeytanın sözüdür. Ama bu ayeti okumuyor musun sen? Yani hani senin dediğin düşünce doğru olsa Musa aleyhisselam ulul azm peygamberi ya. Niye Hızır aleyhisselam'a gitsin? Hızır aleyhisselama gitmenin yolunu Allah'tan istedi. Allah tarif etti, ona gitti. Hızır aleyhisselam ile yolda yürürken üç noktaya sabredebildi. Şeriatın zahiri manevi alemi kabul etmez sırrını bilmediği zaman. Üçüncüden sonra Hızır aleyhisselam sen yoluna ve yoluma dedi. Bu üç yoldan gideceksin artık. Bu üç yola müsaade etti. Senin şer'i bilgin bu üç yoldan gideceksin artık diye söyledi ona yani. Şimdi duruma dikkat eder misiniz? Ulul azm peygamberi Hızır aleyhisselama gidiyor. Bu zamanın sapkın görüşlerine göre düşünürsek Musa aleyhisselam Allah'la arasına Hızır aleyhisselam koydu. Öyle mi? Sözünün ne kadar sapıkça olduğunu oradan anla yani. Allah'la aramıza koyduğumuz dediğimiz zat nedir biliyor musunuz? Allah'ın nurunda fena makamına ermiş, kendi varlığını artık görmüyor, tamamen Allah'ın iradesinin aynası olmuş olan zat o. Neden bunu Allah koyuyor? Allah'ın o ulu divanına kardeşim senin çıkacak, görecek kuvvetin yok diye. Onlar, o aynalar bana doğru bak, ben sana o yolları göstereyim diye söylüyorlar. Tek başına ona erebilecek kuvvetin ve kudretin yok. Eremiyorsun. Allah'ın cemalini isteyen, Rabbimi görmek, onun vuslatına ermek. Bakın bu olay, biliyor musunuz Musa aleyhisselamın Allah'ı görme istediğinden belirli bir zaman sonra husule geliyor. Hızır aleyhisselama gitme olayı. Hızır aleyhisselama gitmeden önce Allah Musa aleyhisselama ne buyurlar? Len terani. Beni kesinlikle göremezsin dedi. Neticede Allah'ı göreceğim diyorsan, nuruna ereceğim diyorsan, Allah'ın divanına varacağım diyorsan, vesilesiz oraya gitmenin imkan ve ihtimali yok gibidir kardeşim. Fakat hani çoğu insanlar zaten bu derde düşmemişler. Bu aşk ile yanmamışlar. Bu ateş onlara gelmemiş zaten. Gelmediği halde kendi başına İslam yolunda yürümeyi hak görüyor. Bu da yok İslam'da. Sürüden ayrılan kurtlar kapar misali, cemaatten ayrılan şeytan kapar. Efendimiz bunları devamlı söylemiş. Şeytan iki kişiye yakın olduğundan daha yakındır tek kişiye.
Tek başına kaldığın zaman şeytan sana daha yakındır diyor yani. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Neticede birliktelik, beraberlik, Allah yolunda giderken harika bir düsturu bize öğretmişler. Bu sözleri şimdi bugün ders oraya geldi diye şeyhimiz öyle söyledi diye anlatıyoruz. Çok derslerde de şeyhimiz anlattırdı yine. Fakat derin işleyelim, bunları akıllarına yazsın yani insanlar. Siz yazın, daha önemli ilk etapta bilin. Sen şimdi bir iş yerinde çalışıyorsun. Nerede çalışıyorsun? Falanca fabrikada. Fabrikada kaç kişi var? Bin kişi çalışıyoruz biz. Bu bin kişinin maaşını kim veriyor? Patron veriyor. Öyle değil mi? Maaş nedir? O kişilerin rızkı değil mi? Rızkıdır. Peki Allah demedi mi Resul-i Ekrem'in diliyle? Er-rızku alallah. Rızkı Allah verir. Bak o sapkın mantığa göre yürüyorum şu an. İyi düşünün. Yeryüzünde yürüyen her canlının rızkı bizim üzerimizdedir diye Allah söylüyor mu? Ayet bu. وَمَا مِنْ دَابَّةٍ اِلَّا عَلَى اللّٰهِ رِزْقُهَا وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرَّهَا وَمُسْتَوْدَعَهَا. Allah Allah. Kalacağı yeri de gideceği yeri de hepsini bilir. Kullun fi kitabım. Hepsi yazılmış. Şimdi Razzak Allahu Teala Celle Celaluhu. Sen maaşı nereden alıyorsun? Patrondan alıyorsun. E ne yaptın? Allah'la arana patronu koydun mu? Açık ve net koydun. Muhasebecisin, mali müşavirsin. Başka neler söylüyorsan, kimden maaş alıyorsun? Direkt gökten iniyorsa maaşın, o zaman ben sözünü tasdik edeceğim. Allah'la arama kimseyi koymam sözünü tasdik edeceğim. Ama rızıkta Allah'la aranı koydun. Değil mi? Koydu. Peki hasta oluyorsun. Hastaneye gidiyorsun. Değil mi? Kaç tane doktorlar var. Çocuğu da götürüyorsun. Peki hepimiz bilmiyor muyuz? Şifa Allah'tan değil mi? Celle Celaluhu. Şafi Allah değil mi hakikatte? Evet. Peki sen bu doktorları, bu hekimleri, bu eczaneleri Allah'la arana koydun mu? Koydun. O zaman sen bu yaptığınla güncel hayatında senin algın ve mantığına göre Allah'la arada seni direkt Allah'a götüren evliya konmaz derken, ki o evliya kelam ederken leyse fil cubbeti illallah diye söylemiş Sultan Bayezid Bestami Hazretleri. Bu cübbenin içinde diyor Allah'tan başka kimse yok diye bir derin bir ifade. Ne demek onun manası? Bu cübbenin içinde Allah'ın rızasına ters bir irade kesinlikle sudur edemez. Rabbimiz bizi tuttu, bizi o idare ediyor. Ne güzel yapıyorsak hepsi ondan sudur ediyor manasında yani bunlar. Bizden hiçbir şey yok burada. Kendisini arayanlara gelmişler. Bayezid Bistami diye birileri varmış burada, onu arıyoruz diye bizzat kendisine soruyor Bayezid Bestami Hazretleri'nin. Bayezid diyor yirmi beş sene önce gitti. yirmi beş sene önce gitti. Yok artık.
Anlıyor musunuz? Fena makamını erdim böyle yani. İrade Allah'ın iradesi Subhanahu ve Teala oradan tecelli ediyor. Böyle bir zatı araya koyduğun zaman Allah'la, ki Allah'ın Celle Celaluhu nurundan başka hiçbir şey yok onda. Allah'la arama kimseyi koymam diyorsun ama patronu koyuyorsun. Patron kim ya? Namaz kılmıyor belki. Oruç tutmuyor belki. Belki Müslüman değil ya çoklarının patronu. Razzak olan Allah ile arana koydun mu? Koydun. Ben devlet memuruyum. Ben işte emekliyim. Maaşı nereden alıyorsun? Devletten. Devleti Allah'larına koydun mu? Koydun. Bankada çalışıyorum. Bankayı araya koydun mu? Koydun. Peki bunlar aslen bizim mantığımıza göre bir sıkıntı mı? Değil. Bu sünnetullah'tır. Allah diyor ki ben rızkımı sana gökten gönderdiğim anlar da oldu direkt. Musa Aleyhisselam'ın ümmetine Tih çölündeyken gökten indirdiğim anlar da oldu, evet. Hazreti Meryem'e indirdim, evet. Ama benim sünnetim böyle değil. Ben vesileler kılarım, rızkımı onunla gönderirim. Vesileler kılarım, şifayı onunla gönderirim. Bu vesileleri kabul eden nefsin benim en hak, en hakiki vesilemi kabul etmezken kendini nasıl doğru görebiliyor, doğru bilebiliyor, yaptığını mantıklı sayabiliyor? Nasıl? Diğer vesilelerin hepsi nefsinin elinde. Onları araya koyduğun zaman sıkıntı yapmadın. Bir zat ki Resul-i Ekrem'e erişmiş, Allah'ın nuruna ermiş. Onu araya koyduğumu sıkıntı yapıyorsun. Buradan düşün kimin elinde olduğunu, nasıl nefsinin elinde olduğunu buradan idrak et yani.